Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine bağlı Sancak Mahallesi'nde Bülent Hasan Pençesi isimli şahıs, odun almak için iki katlı metruk bir eve girdi. Şahıs içeride olduğu sırada ev çöktü.
Ya ayaklar toprağın altında.
Ayaklar buraya kadar gelmiş.
Durumu görenlerin haber vermesi üzerine olay yerine giden itfaiye, AFAD, polis ve sağlık ekipleri şahsın canlı kurtarılması için çalışma başlattı.
Öbür tarafta boş yer yok abi. Arkası dolu abi, duvar evet.
Çöken toprak, tahta ve beton parçalarını kaldıran ekipler Aslan Pençesi'nin cansız bedenine ulaştı. Şahsın cenazesi yapılan incelemenin ardından morga kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Önde, ben önde.
En önde, en önde.
Arkadaşlar şöyle bir çık yere, çık yere. Yaklaşma, geri çık. Çocuklar bir ayrılın. Hadi bak buradan bir ayrılın. Hadi dağılın bakalım buradan. Hadi yukarı.